Ben Hümeyra Birol, dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde Profesör Doktor olarak akademik çalışmalarıma devam ediyorum. Doktora çalışmalarıyla tanınır akademisyenler. Ben de doktora çalışmamı Levanten mimari kültürünün mekansal temsiliyeti üzerine yaptım. Çalışma alanım İzmir'di ve e, odak olarak da Bornova ve Buca yerleşimleri üzerine çalışmalarımı gerçekleştirdim. Tabii ki bu çalışma doktora sonrası çalışmalarımın da ana eksenini oluşturdu. Dolayısıyla bu alanda çalışmaya devam ediyorum. Levantenlerin aslında bu, bu sorunun bir bağlamını kurmak gerekiyor. Bu bağlamda aslında on yedinci yüzyıldan itibaren özellikle Doğu Akdeniz olarak tanımlanan Levanten, Levant dünyasına kayan deniz ticareti. Bu deniz ticareti önceleri işte on altıncı yüzyıla kadar İtalyanların elindeyken daha sonra Fransızların, ardından İngiliz, Hollanda ve diğer Avrupalı tüccarların eline geçiyor. Tabii bu tüccarların eline geçme meselesi arka planda devletlerin oradaki hakimiyetini kurma. Bunu neden bu şekilde tanımlıyorum? Çünkü Levantenleri tek başına aileler olarak görmek çok doğru değil. Onlar aslında uyruklarının ait olduğu ülkelerin buradaki temsilcileri, daha doğrusu oradaki e, ait oldukları ülkelerin politikalarının ve ticaret öngörülerinin buradaki e, aslında aktörleri diyebiliriz. Bu bağlamda da işte Bornova'ya Levanten dünyasının kayması biraz kent merkezindeki yaşam alanlarının sıkışmışlığı, zaman zaman kaotik yapısı, bu kaotik yapı kimi zaman deprem, kimi zaman toplumsal isyanlar, protestolar, farklı toplulukların karmaşası ve onun yanı sıra da merkezdeki sağlıksız yaşam koşulları diyebiliriz. Sıcak onlar için, salgın hastalıklar ve benim kişisel görüşüm kendilerine ait, kendilerine özel bir yaşam alanı kurma talepleri. Çünkü her ne kadar İzmir'de Frank Mahallesi çevresinde kendilerine ait bir yaşam alanı varsa da orası başka topluluklarla, kentin Osmanlı tebaasıyla, Osmanlı eşrafıyla paylaştıkları alan iken on yedinci yüzyılın sonlarına doğru önce ikinci konut alanı olarak, ardından da ana yaşam alanı olarak perifer dediğimiz çevre yerleşimlere kayıyorlar. Bunlar işte Buca, Bornova, Seydiköy, Pınarbaşı gibi gibi. Bu kayış esnasında ikinci konut alanı olarak buraları benimsedikten sonra bahsettiğiniz demiryolları meselesi ki on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Bornova Demiryolu kuruluyor. İzmir Kasaba hattının bir durağı olarak. Benzer bir şekilde de İzmir-Aydın hattının durağı olarak Buca. Bunları neden söylüyorum? Bu demiryolu hatlarının kurulması artık diğer banliyölerden, diğer perifer yerleşimlerinden Bornova ve Buca'nın sıyrılmasına neden oluyor. Yani bu demiryolu hatları farklı bir noktada istasyon kursaydı muhtemelen bugün Bornova'yı değil Seydiköy'ü ya da Gaziemir konuşuyor olacaktık. Evet, ana yaşam alanı olarak Bornova'nın ortaya çıkmasında belirleyici demiryolu. Çünkü ulaşım çok önemli. Bu Levanten ailelerin iş yerlerinin merkezleri İzmir kent merkezinde. Dolayısıyla daha önce işte atlar, eşekler ve Bornova iskelesi üzerinden kayıklarla gittikleri alana bin sekiz yüz altmışların başından itibaren önce şoseyle, karayoluyla, altmış beşten itibaren de demir yoluyla gidiyorlar ve bu hızlanma, e, merkezle bağın hızlanması onların ikinci konut alanı iken ana yaşam alanı olmasına neden oluyor. Bu yüzden demiryolu önemli. Demiryollarının yanı sıra Bornova'nın seçilmesinde bir de Vitol ailesinin önemi var. Çünkü Vitol ailesi özellikle İngiliz toplumunun en önemli ailelerinden biri diyebiliriz. Sadece ekonomik güçlerinin yanı sıra politik anlamda merkezleriyle, yani İngiltere ile kurdukları ilişki, buradaki toplumsal yapı ve yönetsel yapıyla kurdukları ilişki bu Vitol ailesini önemli hale getiriyor. Özellikle Charlton Vitol muhafazakar ve milliyetçi bir Levanten olarak tanımlanıyor. Özellikle İngiliz cemaati onun çevresinde örgütleniyor ve bu nedenle de Bornova önemli bir nokta haline geliyor. Hatta tarihçilerin söylediğine göre Vitollerin demiryollarında özel bir vagonları var. Sadece Vitol ailesi ve Vitol ailesinin konukları o vagona binebiliyor. Bornova'daki hatta ve İzmir'deki köşklerin, özellikle İngiliz köşkleri Viktoryan tarzının ürünleri. Çünkü Victoria aynı dönemde bin sekiz yüz otuzlar bin dokuz yüz otuzlar arası diyebiliriz geç bir tarihte verirsek. İngiltere'de Victoria, Kraliçe Victoria'nın tahta çıkışı ve onun yarattığı yeni bir bakışla şekillenmiş bir mimari üslup var. Biz buna Viktoryan üslubu diyoruz. Bu Viktoryan üslubu işte gotik üslubun ardından gelmesiyle biraz e, neoklasik etkileri taşıyan, biraz barok etkileri taşıyan bir üslup. Ama işte referans aldığı üsluplara göre de bir takım özellikleri var. Nedir bu özellikler? Mesela kütle olarak baktığımızda asimetri getirmiştir Viktoryan üslubu simetrine karşı. Kulelerle kendini vurgulamıştır. Binaları saran geniş teraslarıyla, o dönemin yeni teknolojileri doğrultusunda demir putral inşaat sistemiyle, cam levhaların gelişmesiyle, küçük cam levhalar, vitraylı cam levhalarla açıklıkların genişlemesiyle yeni bir akım yaratmıştır. İşte Bornova'daki özellikle İngiliz köşkleri de bu Viktoryan üslubunu kendine referans alıyor. O güne kadar hakim olan simetriye karşın asimetrik cephe kurgularını, kuleleşmeleri, özellikle kuleleşmeler Buca'da görülüyor ama genel olarak İzmir'de var. Geniş terasları, cam levhalı pencereleri, kimi zaman bazı özellikle Wolf kardeşlerin inşa ettiği yapılarda üçgen alınlıkları, süslemeli üçgen alınlıkları görebiliyoruz. Dolayısıyla İzmir, özellikle Bornova dersek İngiliz köşkleri Viktoryan tarzında inşa ediliyor. Tabii bu Viktoryan tarzı bahçe tasarımlarına da yansıyor. Viktoryan tarzı Fransız bahçelerinden şöyle biraz farklılaşır. Yine geometrik düzenleri sever, çitlerle düzenlenmiş yolları sever ama çitlerle tanımlanmış çiçek bölgeleri de biraz daha doğallığı ister. Kimi bölgelerinde, bahçelerin kimi bölgelerinde doğal peyzaj unsurlarını barındırır. Yani dokunulmamış ağaçlarla kaplı bölgeler gibi.
Ama Bornova'daki Levanten köşklerinin parselleri bu büyük ölçekli Viktoryan bahçelerini görmek için biraz küçük. Bu e, Viktoryan bahçelerini biz daha çok Buca'da görebiliyoruz. Daha Buca'da daha büyük parseller olduğu için. Bu bakışla baktığımızda Bornova'da sadece Vitoller ve Patersonların bahçeleri bu bahçe düzenini, peyzajı gösterebilecek büyüklükte diyebiliriz. Bornova, Levantenler oraya yerleşene kadar kırsal nitelikte, işte Osmanlı tebaası kapsadığı Rumların ve Müslümanların yaşadığı bir alan. Şimdi Levantenlerin buraya gelmesi mutlak ki yerleşimin yaşamsal duruşunu değiştirmiştir. Ancak şunu unutmamak lazım. Özellikle Cumhuriyet'e kadar, hatta ve hatta Levantenlerin takım imtiyazlarını kaybettiği için kenti terk ettiği bin dokuz yüz kırklara kadar Levantenler çok kapalı bir toplum. Yani Levantenler kendi içinde yaşıyor. Bornova'nın yerel halkını sosyal anlamda çok değiştirmiş olabileceğini düşünmüyorum. İşte kelebek etkisi dediğimiz bir şey var. Yani oraya gelen kapalı da olsa, içine kapalı da olsa o toplumun kutlamalar için işte kilisenin önünde buluşması, Paskalya tortularında kendi odak alanları o merkez bulvarı çevresinde, bugünkü Ege Üniversitesi'nin önü, Steinbüchel Evi'nin önünde yaptıkları Paskalya tortuları biliniyor. Şimdi tabii ki yerel halkta tanımadığı, bilmediği, kendisinin çok üstünde gördüğü, patron olarak gördüğü, hiçbir zaman erişemeyeceğini düşündüğü bir zenginlikte yaşamı gördüğü bu topluluğa karşı bir merak, ilgi, hatta biraz da hayranlık duyuyor. O yüzden yaptığım görüşmelerde hep şunu gördüm. Onların yortularında yan sokaklarda toplanıp onları görürdük. İşte Noel kutlamaları için kiliseye girerlerken biz karşıdan onları izlerdik. İşte büyük şapkayı orada gördük. Kadınlara arabadan inerken kapıların açıldığını orada gördük gibi aslında biraz uzaktan bir seyretme durumu var. Ama mutlaka ki bu uzaktan seyretme durumu farklı yaşamların varlığını görmeleri açısından etkili olmuştur diye düşünüyorum. Ben çok kültürlülüğün önemine inanıyorum. Önce oradan başlamak lazım. Zaten bizim bu topraklardaki zenginliğimizin temeli de bu çok kültürlülük ve mutlak ki Levantenler de bu çok kültürlülüğün bir parçası. Bornova'yı değiştirmeleri, Bornova'yı yeniden biçimlendirmeleri özellikle işte bahsettiğim on dokuzuncu yüzyıldan itibaren nedeniyle Levanten kültürünü Bornova'nın sahip çıkması, Bornova Belediyesi'nin bu anlamda girişimlerde bulunması, Levanten miras projeleri, bu kapsamda işte Mark Giro gibi Levantenlerin de sürece katkı koymaları bence çok değerli. Levanten Müzesi kurulmasını, işte Bornova'ya gelen ziyaretçilerin buranın geçmişine dair, Osmanlı tebaası dışındaki farklı aktörlerin varlığına dair bilgi almaları nedeniyle de çok önemsiyorum. Burada sadece şöyle bir takım uyarıları kafamızın bir kenarında tutmamız gerekiyor. Levanten kültürü kendi ait oldukları toplumun mimarisini, peyzajını, yaşamını, yemeğini biraz önce dediğiniz gibi yansıtan bir kültür. Ancak burada çok uzun süre yaşamışlar. Yani bunlar batılı tüccar değiller, buralılar artık. O yüzden buranın bir takım Yerel unsurlarını da kendilerine dahil etmişler. Tam da e, ait oldukları dönemin sanat zanaat akımının gereğidir bu. Yerelle ilişki kurmak, yerelden bilgi almak. Dolayısıyla bu Levanten mirasını buraya özgü, Anadolu'nun Batı Anadolu'ya özgü bir Levanten mirası olarak bir yere not etmek lazım. Çünkü muhtemelen İskenderiye'deki Levanten mirası, Tunus'taki Levanten mirası farklı çıkacaktır. Bir buna, ikincisi bu binaların dönüşümünde bir takım popüler kültürün imgeleri maalesef zaman zaman karşımıza çıkıyor. Hiçbir zaman o yapıda olmayan ama Levanten dünyasının bir yerinde olduğumuz unsurları da kullanmamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü biz koruma alanında hep şuna bakarız. Bir yapı kendi özgünlüğüyle yenilenmelidir. Yani bazen örneklerde görüyorum mesela duvar kağıdı Viktoryan üslubunun bir parçasıdır ama Bornova Levanten köşklerinde hiç duvar kağıdı kullanılmamıştır. Ama bugün yapılan örneklerde duvar kağıdı görüyoruz. Ya da olmayan ihtişamların yapılara eklendiğini görüyoruz. Bu bence tarihi bilgiyi yanlış noktaya getiriyor ve olmayan bir mirası göstermeye ihtiyacımız yok. Çünkü bizim mirasımız yeterince zengin diye düşünüyorum.